Hamzaoğlu ile Löw Galatasaray televizyonunda bir araya geldi. Alman basını bu büyük buluşmayı manşetlerine taşıdı. Lukas Podolski, Koray Günter ve Türkiye milli takımı ile ilgili konuşan tecrübeli teknik adamın sözleri medyada geniş yer buldu. Ülkenin önde gelen medya kuruluşları Almanya Milli Takım Teknik Direktörü Joachim Löw'ün sarı kırmızılı ekranda yaptığı açıklamaları okuyucularına aktardı. Podolski Galatasaray'da gelişecektir ifadelerini ön plana çıkaran N yirmi dört internet sitesinde Löw'ün Podolski ve Hamzaoğlu ile ilgili görüşleri yer aldı. Podolski'nin Hamzaoğlu'yla daha çok gelişeceğini belirten Alman teknik adamın yıldız oyuncunun Galatasaray tercihinin doğru olduğunu vurgulamasının altı çizildi. Spox nokta com'da Joachim Löw'ün değerlendirmelerini ön plana çıkarırken genç futbolcu Koray Günter için kullandığı Koray'ın altyapısı sağlam ama hala kat etmesi gereken yollar var. Hamza Hamzaoğlu onun için büyük bir şans ifadelerine ayrı bir parantez açıldı. Sportal nokta de ve Sports'ta da açıklamaları tam sayfa olarak okuyucularına ulaştırdı. Alman medyası Joachim Löw'ün Türkiye'nin Euro iki bin on altıya katılmasından dolayı mutlu olduğunu ve Ay Yıldızların turnuvalara renk kattığını anlatan sözlerini de sayfalarına taşıdı.